Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Videomuzda Facecam'le birlikte telefonumuzda iyi pizza, güzel pizza adlı oyunumuza başlıyoruz. Umarım videomu beğenirsiniz. Bu çeşit daha fazla facecam'li, güzel facecam'li. Eskiden biliyorsunuz telefonu kendi facecam ile çekiyordum. Artık başka bir facecam ile çekiyorum. Şimdi birinci bölüm yeni oyun diye başla. Evet. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Niye bulaştığının farkında mısın? Oldu kardeşim. Buna mı? Peynirli pizza yap da görelim o zaman. 6 dilim soslu ve peynirli. 6 dilim soslu ne lan? Normal bir pizza iki malzeme olur. Sos ve peynir. Tamam. Tamam. Oyunu öğretiyor şu an. Böyle iyice yapalım da. Ah. Tamam. Oyunu az çok biliyorum. Birkaç tane video izledim oyun hakkında. Şöyle. Bayağı çabuk pişti ya. Şöyle, bir dakika. Şöyle. Ha. Okey. Bence şu an çok güzel bir pizza yaptık. Al kardeşim. Mükemmel. Tabii ki de. Ben bunun anneciğine küfür ederim bak. Bir pizza istiyorum fakat o sosyete malzeme için sadece sos ve peynir. Tabii. 7 dolar. Sos ve peynir. Şöyle abisi. Tamam yeter. Bu yeter. Bu ona yeter. Bu ona gerçekten yeter şu anlık. Hadi arkadaşım biraz hızlı olursan hoş olur gene. Çok hoş olmaz ama birazcık bu neymiş? Biraz fakat o sosyete malzeme sadece sos ve peynir. Normal bir pizza istiyormuş yani. Hop. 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 Al lan sana ipnelik yapacağım hadi. İlk müşteriye de böyle yapmayız be. Al. Başını ye. Haha.
Gayet iyi dostum, gayet iyi. Aa, bahşiş attı. Helal lan sana. Pizza onun için buradayım. Ne? Aa pardon, peynirli pizza. Tabii. Yani şimdi şöyle bak. Sos da vardır herhalde ya. Peynirli. Aa, yeter bu. Aa, bu da yeter. Tamam. Yani zarara girmenin anlamı yok arkadaşlar. Gerçekten anlamı ya. Yeter bunlar ya. Kaşarın kilosu kaç lira arkadaşlar? 370 şey. 30 lira mı 40 lira mı ne oldu? Şurayı biraz çok keseyim de anlamasın dur. Anlamasın arkadaşlar az koyduğumuzu ya. Anlamasın yani. Gerçekten anlamasın. Ah. Of be, pizza yapıyorsun. Hani? Hani ne lan? Ne? Bir peynirli pizza, sosu unutma, sosu asla. Tabi lan. Ne sandın ya? Tamam. Yeter arkadaşlar yani. Çoğu zarar, kabız yapar. Harbi kabız yapar bu arada ya. Bunu seri haline getirip arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? Hani getir diyorsanız getiririm yani, benim için sıfır sıkıntı. Ben getiririm, benim için sorun yok. Tabi siz de istiyorsanız. Galibiyet marşlarını çalın, mükemmel pizzayı buldum. Eyvallah ciğerim. O sen kapatmadan yetiştim işte siparişi. Uykuda alışveriş mi yapıyorsun? Bir şey sipariş etmiş olmasın çünkü sana bir tek... Ne? Sevgili fırıncı, dünya pizzanenin ne? Tamam, satması. Selamlar, pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir maypad, bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası ne diyor? Ha, uluslararası pizza yarışmalara katılabilirsin, keyfini çıkart. Tabii ki, neden olmasın? Yani böyle bir şey olamaz ya. Evet. Neden böyle bir şey yaptım farkında değilim. Tamam. Görev. 50 kez pizza kesin. Kabul et abi, tamam. İyi günler, belki öğle aramda bir pizza için uğrarım. Tabii ki. Tamam, anladık be. 50 defa. 50 dilim pizza mı yapayım lan illa tek seferde, onu mu istiyorsun? Ne demeye çalışıyorsun? Kazanç 28, kullanılan malzeme 15, toplam karım. Yani kârdayız bence şu an.
Sucuk ücretsiz ala. Tamam. Yükseltmeler. Yok, onlar şimdilik kalsın. Bir sonraki gün diyelim. Pizzeriyanın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamazsınız ve bunun sonuncusu kim? Cevabı bir başka haberimde 4 malzeme festivali yaklaştı. Milliyetçi müşteriler midelerini muhteşem malzemeler için hazırlıyor. Son olarak yemek severler herkes için mükemmel pizza motivasyonu açılan yeni pizzanın dolup taşırdı. Eğer nerede yaşanıyor ve yaşanıyor pizza güzel pizza. Tamam. Yok, gerek yok. Daha sonra kardeşim. Yok. Peynirli pizzalar iyi, güzel de benim gibi birinci ligde oynaman için işlenmiş eserimi. Olmaz. Altı eşit dilim diyor ya. Bekle. Bana ne, düzgün konuşsaydı. Bak ya, kendi gitsin. Düzgün konuşsaydı abi, beni ilgilendirir mi? Ben ona insan gibi dedim ki olmaz kardeşim. Beni zorladı. Ben de yani. Altı eşit dilimden değil mi? 2 4 6 8 10 12 bekle 14 16 18 20 22 24. Ah, o ne ya? Başını ye. At kafası. Ah. Bak. Sen dedin diye yapmadım bu arada. Normalde yaparım ben biliyorsun değil mi? Bu yaptı diye yapmadım. Böyle dedi diye yapmadım. Sucuktu. Sucuk lan. Tabi. Tabi efendim. 10 dolar ama. Hop. Hop. Hop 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 hop. Tamam yeter. Fazlasına gerek yok arkadaşlar. Ben onları düşündüğüm için çok koymuyorum. Yoksa umurumda olmaz yani. Ne kadar komple sucuğu doldur tuvaletten çıkamazlar diye. Yoksa Yok olmadığından değil yani. Tabii efendim. Hani malzemesi falan az değil yani arkadaşlar. Tuvaletten çıkamadıklarını düşündüğüm için öyle yaptım. Yani teşekkür ederim yani. Eline sağlık kardeş. Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim? Et, peynir, sos ve hamur. Tamam. Tamam. Et dediğin sucuk galiba. Bu kız bak, buna biraz ayrım yapabiliriz. Yeter lan, beni mi yiyeceksin? At kafası. Değil mi arkadaşlar? Bu kız bak, bununkini özenle. Hop, şak. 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 Kızlar önemlidir arkadaşlar. Ben ne dedim, orada da ne dedim? Bu bir pizza sanırım. Bak, anneciğini seviyorsan sos peynir hadi. Tamam. Sosla peynir dedi, gördünüz yani, uzatmaya gerek yok. Sucuk dedi mi demedi. Sos ve peynir dedi. Ben de uzatmadım yani arkadaşlar. Şimdi sıkmak olmaz yani müşterileri. Müşterilere sıkarsanız müşterilerinizi kaybedersiniz arkadaşlar. Ben solağım yalnız şöyle. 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 Az önce mal gibi sağ ile oynuyorum. Solağım mı? Yani bir pizzayı üç dilime nasıl bölünebilir? Arkadaş sıkıntılı. Yani şimdi sucuklu sucuksuz diyor. Ben de bunu anlamıyorum ve bana trip atıyor. Kafasının etini, yayını, kemiğini. Yani ben şimdi pizzayı üç dilime nasıl bölebilirim? Heh. Al. Üç dilime ben nasıl bölebilirim bunu? Al yeğenim. Hey iyi güzel. Ne sandın ya? Evet, yaşasın. Su. Kazan 40. Oha. 18, Tamam, güzel güzel. Çok iyi. Yükseltmeler. Geri al. Son yerleşme. Bak bunu alabiliriz bak bu arada. Ha. Bunu gerçekten alabiliriz. Bak bu alınabilir. Yani bence gerek yok. Yok yok yok, gerek yok. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.